Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Erden Timur'un, Galatasaray yöneticisi Erden Timur'un yaptığı açıklamalara Ali Koç cevap verdi. Aynı şekilde Lale Orta konunun muhatabı olduğu için onun da cevap hakkı doğdu ve o da cevabını biraz önce zaten kısaca değinmiştim. Aynı şekilde burada geniş bir şekilde yer vermiş. Diğer taraftan yine oyuncu değerlendirmeleri var Fenerbahçe'de gazete sayfalarında ekranlarınıza getirelim. Akşam spor sayfasında Tadic ve Dzeko bir başka başlığını atmış gazete. Mert Hakan Yandaş, Sırp ve Boşnak takım arkadaşlarına övgüler yağdırdı. Edin Dzeko, Dušan Tadic ve ben, İrfan Can ilk yemeğe çıktığımızda sadece 5 saat futbol konuştuk. Lider karakterler zaten camiayı bilerek gelmişlerdi. Biz ona çok hayran kaldık. Onların camia ile ilgili bildikleri şeyler bizleri açıkçası çok şaşırtmıştı. Biraz önce dinlediğiniz röportajdan alıntı yapılmış ve iki oyuncuya ilişkin değerlendirmede bulundu. Yine Mert Hakan Yandaş takımın bir başka oyuncusu. Hazırlıklar sürdü. Sarı Lacivertler Teknik Direktör İsmail Kartal yönetiminde pazar günü oynayacakları Hatayspor maçı hazırlıklarını sürdürdü. Oyuncuların bir hayli hırslı ve moralli olması teknik heyeti sevindirdi ifadesi de yer alıyor. Diğer taraftan diğer bir sayfada da özellikle Hatay maçına ilişkin detaylar paylaşılmış. Fanatik Spor sayfasını şimdi ekranlarınıza getireceğiz. Gel bakalım Hatay başlığında Fenerbahçe'nin Hatayspor hazırlıkları yine dediğim gibi haberleştirilmiş. Bir bakalım detaylarına. Milli mesai sona erdi. Sarı lacivertler Samandıra'da toplandı. Fenerbahçe'de artık tek odak noktası Hatayspor mücadelesi. İsmail Kartal ve ekibi futbolcuların son durumlarını görüp kadroyu belirleyecek. Djiku dışında tüm oyuncuların milli mesaiden sağlıklı ve formda dönmesi en büyük avantaj. Kartal'ın Hatay 11'inde fazla değişiklik yapması beklenmiyor. Ancak Samet Akaydın'ın forma şansı bulması sürpriz olmaz dedi. Milli görevlerin tamamlanmasıyla birlikte artık Samandıra'da herkesin odak noktası Hatayspor maçı. İsmail Kartal antrenmanlarda öğrencilerin son durumunu yakından takip ettikten sonra Hatayspor maçının 11'ini belirleyecek. Ancak
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'tan Erden Timur'a rekor tazminat davası. Erden Timur'un önceki akşam A-Spor ekranlarında dile getirdiği iddialar gündemi sarstı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Erden Timur'un iddialarının asılsız olduğunu belirtip Türkiye Futbol Federasyonu'nun gerçekleri ortaya koyması gerektiğini söyledi. MHK eski başkanı Lale Orta ise Timur'un iddialarını yalanlayarak kesinlikle ne Sayın Ali Koç'a ne de diğer bir kulüp başkan ve yöneticilerine tarafımdan herhangi bir görüntü gönderilmemiştir dedi. Lale Orta'nın VAR görüntüsü ya da herhangi bir görüntüyü bizzat tarafıma göndermesi ya da servis etmesi gibi bir olay katiyen gerçekleşmemiştir. Külliyen yalandır, iftiradır. Ama burada asıl konu bu yalanı nasıl bu kadar kolaylıkla dillendirebildikleri. Çünkü kayıt var, olayı biliyoruz diyorlar. Bu kayıt ya da görüntüler varsa Erden Timur'a kimlerden servis ediliyor?
Bu servis edilme olayı varsa bunu servis edenler bu kurguyu Erden Timur'la birlikte mi planlayanlar? Kendileri de her zaman olduğu gibi bizi şaşırtmayacak şekilde bir yalanın parçası oldular. Bu kadar büyük yalana da akılsız erdirmek çok zor, çok güç dedi Ali Koç. Öte yandan Başkan Ali Koç, Türkiye Futbol Federasyonu'na da şu çağrıyı yaptı. Erden Timur'un iddiaları ispatı zor olmayan, hatta incelenmesi, araştırılması ve gerçeklerini ortaya koyması çok kolay söylemler. TFF harekete geçerek ilgilileri görevlendirip araştırma yaptırarak bu iddia ve söylemlere yönelik gerçekleri ortaya koymalı. Keza bu konuya karşı da duyarsız kalınırsa bu tarz manipülatif söylemlerin önü iyice açılmış olacak. Türk futboluna karşı sorumluluk sahibi bir yaklaşımda olmak bunu gerektirir dedi. Tüm bu gelişmelerin ardından Başkan Ali Koç, Erden Timur'u mahkemeye vermeye karar verdi. Gelen bilgilere göre iftira ve yalanlara maruz kalındığı için tazminat davası açılacak. Tazminat davasının 50 milyon TL olarak açılması planlanıyor. Erden Timur eğer iddialarını ispatlayamazsa Ali Koç'a tazminat miktarını ödemek zorunda kalacak. Transferde İsmail Yüksek bombası. Geçtiğimiz sezonu ezeli rakibi Galatasaray'ın gerisinde ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe, Ziraat Türkiye Kupası'nı müzesine götürerek kupa hasretine son vermişti. Sezon sonunda Jorge Jesus'la yollar ayrılmış, takımın başına İsmail Kartal gelmişti. İsmail Kartal'la sezona bomba gibi bir giriş yapan Fenerbahçe'de oynanan futbolda takdir topladı. Fenerbahçe'de birçok oyuncu performansıyla dikkatleri üzerine çekerken sergilediği oyunda ön plana çıkan isimlerden biri de İsmail Yüksek oldu. Yaz transfer döneminde 6 numara transfer için uzun uğraşlar veren ancak bu bölgeye transfer takviyesi yapamayan Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal 6 numarada İsmail Yüksek'i değerlendirdi. 24 yaşındaki futbolcu sarı lacivert formayla gösterdiği performansa büyük beğeni topladı. İsmail Yüksek aynı performansını A milli takımda da sürdürdü. İsmail, Ay Yıldızlar'ın Euro 2024 elemelerinde Hırvatistan ve Letonya ile oynadığı karşılaşmalarda etkileyici bir performans ortaya koydu. Fenerbahçe'nin orta sahadaki yıldızı İsmail Yüksek performansıyla Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmeye de devam ediyor. 24 yaşındaki futbolcunun milli takım formasıyla Hırvatistan ve Letonya maçlarındaki enfes performans sonrası bazı Avrupa kulüplerinden oyuncuyu transfer listesine aldığı ifade ediliyor. Gelen bilgilere göre genç futbolcuyla adı geçen kulüpler arasında Napoli, Bayer Leverkusen, Real Betis, Lazio ve Roma bulunuyor. Bu kulüplerin dışında yıldız futbolcuyla ilgilenen başka kulüplerin de olduğu ve genç futbolcuyu izlemek için Hatayspor maçında çok sayıda menajer ve scout ekibinin akreditasyon yaptırdığı öğrenildi. İsmail Yüksek bu sezon Fenerbahçe formasıyla 14 maça çıkarken 1 gol 2 asistlik katkı sağladı. İsmail'in Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor. 24 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 5,5 milyon euro.
Kanarya'nın tecrübeli yıldızına Brezilya'dan talip çıktı. Yaşadığı sakatlık nedeniyle ameliyat olan Luan Peres'e Brezilya'dan talip çıktı. Aktarılan bilgilere göre Brezilya ekibi Santos, Fenerbahçe'de istenmeyen adamlardan biri olarak kabul edilen tecrübeli futbolcuya talip oldu. Oyuncuyu Santos taraftarlarının çok istediğine vurgu yapıldı. Bu sezonu 3 maça çıkan 29 yaşındaki tecrübeli futbolcu 270 dakika süre aldı. Oyuncunun Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2025 yılında sona eriyor. Napoli'nin Fenerbahçe'den Bright Osayi Samuel'i takip ettiği öğrenildi. Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu ve Sebastian Szymanski'yi yakın takibe alan Napoli'nin dikkat çeken bir hamlede daha bulunduğu aktarıldı. Gelen bilgilere göre Serie A devinin sarı lacivertlerde forma giyen Bright Osayi Samuel'i de izlemeye başladığı vurgulandı. 25 yaşındaki sağ bek bu sezon Fenerbahçe'de 12 maça çıktı. Bright Osayi Samuel bu süreçte bir gol ile 3 asist üretti. Nijeryalı oyuncunun Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2025'te sona erecek. 25 yaşındaki Nijeryalı oyuncunun güncel piyasa değeri 9 milyon euro olarak gösteriliyor. İsmail Kartal'dan iki isme uyarı geldi. Sezona İsmail Kartal yönetiminde giren Fenerbahçe yoluna kayıpsız devam ediyor. Fenerbahçe'de milli takımından moralsiz dönen Edin Dzeko ve Dominik Livakovic'e teknik direktör İsmail Kartal'dan uyarı geldi. Tecrübeli teknik adam İsmail Kartal bütün oyuncularına Hatay maçına odaklanın çağrısında bulundu. A milli takımımıza ve Galler'e mağlup olan Hırvatistan'ın Filevek Livakovic ile Portekiz'e 5-0 mağlup olan boşnak oyuncu Edin Dzeko'ya moral aşıladı. 62 yaşındaki teknik adam, futbol bir takım oyunu, kendinizi suçlamaya gerek yok. Şimdi lige odaklanacak ve Hatay maçına hazırlanacağız. Bu uyarım tüm takım için geçerlidir ifadelerini kullandı. Türkiye Süper Lig'e Dušan Tadić damga vurdu. Süper Lig'in ilk 8 haftalık periyodunda en fazla asist beklentisi üreten oyuncu Fenerbahçe'nin Sırp yıldızı Dušan Tadić oldu. Tecrübeli yıldız maç başına 3.1 ile ilk sırada yer alıyor. İkinci basamakta 2.9'da Adana Demirspor'dan Yusuf Sarı var. Serdar Gürler 2.18'de 3. Kerem Aktürkoğlu ise 1.88 oranla 4. sırada.